Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde açılar konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önce ters açıları ve aralarındaki ilişkiyi göreceğiz. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açıları, özelliklerini ve özelliklerin gerekçelerini öğreneceğiz. Konu ile ilgili pekiştirme soruları çözerek dersimizi bitireceğiz. Hazırsanız dersimize başlayabiliriz. Birbirini kesen doğruların oluşturduğu açılara bakalım. Kesişen iki doğrunun oluşturduğu dört açıdan birbirine komşu olmayan açılara ters açılar denir. Burada birbirini kesen iki doğrunun oluşturduğu dört açı var. Bu açılardan A ile C açısı ters açılar, B ile D açısı da ters açılardır. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bu durumda A açısının ölçüsü C açısının ölçüsüne eşit. B açısının ölçüsü de D açısının ölçüsüne eşit olmuş olur. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açıları karşılaştıralım. M ve N doğruları paralel olmak üzere A açısı ile E açısı aynı yöne baktıklarından yöndeş açılardır. Aynı şekilde B açısı ile F açısı da yöndeş açı, C açısı ve G açısı yöndeş açı, D açısı ve H açısı da yöndeş açılardır. Yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bu durumda A açısı ile E açısının ölçüleri birbirine, B açısı ile F açısının ölçüleri birbirine, C açısı ile G açısının ölçüleri birbirine ve D açısı ile H açısının ölçüleri de birbirine eşittir. Biraz önce birbirini kesen doğruların oluşturduğu ters açıları konuşmuştuk. Aynı bilgileri buraya taşırsak A ile C açılarının ters açılar, B ile D'nin, E ile G'nin, F ile H'nin ters açılar olduğunu görürüz. Aynı bilgilerden ters açıların ölçülerinin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Bu durumda A açısı C açısına, B açısı D açısına eşittir. Aynı şekilde E açısı G açısına ve F açısı da H açısına eşit olur.
Yine M ve N paralel doğrular olmak üzere C ile E açısı, D ile F açısı iç ters açılar, B ile H açısı, A ile G açısı da dış ters açılardır. İç ters açıların ölçüleri birbirine, dış ters açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Bu durumda C açısı ile E açısı, D açısı ile F açısı birbirine eşit. Aynı şekilde A açısı ile G açısı ve B açısı ile H açısı da birbirine eşittir. Bu kısımla ilgili söylediklerimizden çıkan sonuç şudur. Paralel iki doğrunun bir kesen ile yaptığı açılar sadece iki farklı değer alır. Burada A açısı, C açısı, E açısı ve G açısı aynı değeri alır. B, D, F ve H açısı da aynı değeri alır. Çünkü A ile C ters açılar, ters açıların eşit olduğunu söylemiştik zaten. C ile E iç ters açı, iç ters açının da eşitliğini söyledik. Aynı mantıkla E ile G açısı da ters açılardır, birbirine eşittir. Dolayısıyla A, C, E ve G açıları birbirine eşit açılardır. Aynı şekilde B ile D açısı da ters açılar, birbirine eşit. D ile F iç ters açı birbirine eşit. F ile H de ters açı birbirine eşit olduğundan dolayı B, D, F ve H açıları birbirine eşittir. O zaman tekrar söyleyelim. Paralel iki doğrunun bir kesen ile yaptığı sekiz tane açının sadece iki farklı değeri vardır. Aynı şekilde yöndeşliği de kullanarak bulabiliriz bazılarını. Bakın burada A açısı E açısı ile yöndeş, B açısı F açısı ile yöndeş, D açısı H açısıyla ve C açısı G açısıyla yöndeş. Yöndeşliği de kullanarak yine bu eşitliği yakalayabiliriz. M ve N paralel iki doğru olsun. Bu durumda C açısı A ile B açısının toplamına eşittir. Bunu oldukça basit bir yolla ispatlayabiliriz. C açısını iki parçaya ayıracak şekilde M ve N'ye paralel bir T doğrusu çizelim. Bu durumda paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar çıkar ortaya.
L K C açısı ile K C F açısı iç ters açı olduğundan dolayı birbirine eşittir. O halde K C F açısına da A diyebilirim. Aynı mantıkla E D C açısı ile D C F açısı da iç ters açı olduğundan dolayı D C F açısına da B diyebilirim. Zaten K C D açısının C açısı olduğunu biliyorum. Böylece C açısının A artı B'ye eşit olduğunu göstermiş oluruz. Başka bir özellik görelim. Paralel iki doğru arasında kalan ve yönleri aynı olan açıların ölçüleri toplamı bu açılara göre ters yönlü olan açıların ölçüleri toplamına eşittir. Ne demek bu? Şöyle gösterelim. M ve N paralel iki doğru olsun. Bu iki doğru arasında kalan açılara bakalım. A ve B açılarının aynı yöne, X ve Y açılarının da aynı yöne baktığını görüyoruz. İddiamız şu, diyoruz ki A ve B açılarının ölçüleri toplamı X ve Y açılarının ölçüleri toplamına eşittir. Bunu şöyle gösterelim. M ve N'ye paralel olmak üzere A ve Y açılarından geçen iki doğru çizelim. Bu durumda A'nın üstte kalan kısmının ölçüsü iç ters açılardan X'e eşit olur. A'nın altta kalan kısmına P dersek yine iç ters açılardan Y'nin üstte kalan kısmı P olur. Aynı mantıkla Y'nin altta kalan kısmına iç ters açılardan dolayı B diyebiliriz. Biz A açısını ne bulduk? X artı P bulduk. Y açısını ne bulduk? P artı B. Bu iki eşitliği taraf tarafa çıkardığımda A eksi Y eşittir X artı P eksi P eksi B olur. P'ler birbirini götürür. Eksi ve artı olduğu için. B ve Y'yi yer değiştirdiğimde A artı B eşittir X artı Y eşitliği elde edilmiş olur. M ve N paralel iki doğru olmak üzere A B C açısı C D E açısına eşit. O halde bu açıların her birini A olarak isimlendirelim. K A B açısı B C D açısına, o da D E L açısına eşit. Bu açıları da B olarak isimlendirelim.
B C D açısı ile C D E açılarının ölçüleri toplamı yüz on derece. Yani B artı A yüz on derece. Bu verilenlere göre A B C açısı, yani bizim A diye isimlendirdiğimiz açı kaç derecedir diye soruyor. Biz biliyoruz ki paralel iki doğru arasında kalan aynı yönlü açıların ölçüleri toplamı ters tarafta kalan aynı yönlü açıların ölçüleri toplamına eşit. O halde iki A neye eşit? Karşı tarafta kalan üç B'ye eşit. Benim elimde iki eşitlik var. Bu iki eşitliği kullanarak A'yı bulmaya çalışalım. Ne var elimde? A artı B eşittir yüz on. iki A, üç B'yi bu tarafa atalım. Eksi üç B eşittir sıfır. Taraf tarafa işlem yapıp B'den kurtulursam A'yı bulmuş olurum. Bunun için de birinci eşitliği üç ile genişletirim. Ne olur? üç A artı üç B eşittir üç yüz otuz yapar. İkinci eşitliği olduğu gibi yazayım. iki A eksi üç B eşittir sıfırdı. Görüldüğü gibi artı üç B eksi üç B sadeleşir. Ne kalır elimde? üç A iki A daha beş A yapar. beş A eşittir üç yüz otuzdan A altmış altı çıkar. A B ve C D paralel iki ışın olmak üzere bu ışınlar arasında kalan aynı yönlü açıların ölçüleri toplamı daima açı sayısının bir eksiği çarpı yüz seksen derecedir. Örneğin burada A, B ve C D paralel olduğundan iki paralel arasında kalan aynı yönlü açılar olan alfa ve beta açılarının toplamı iki eksi bir çarpı yüz seksen derecedir. Yine M ve N ışınları paralel ise bu iki paralel arasında kalan aynı yönlü üç açımız var. A, B, C açıları. O halde bu üç açının ölçüleri toplamı üç eksi bir çarpı yüz seksen yani üç yüz altmış derece eşittir. Bu kuralı basit bir şekilde ispatlayalım. A B ve D F doğruları paralel. Alfa ve beta açıları bu paraleller arasında kalan aynı yönlü iki açı olsun. Biz biliyoruz ki B C E açısı ile C E D açısı iç ters açıdır. O halde C E D açısı alfa değerini alır. Aynı şekilde F E C açısı ile E C A açısı da iç ters açılar. O halde E C A açısı da beta değerini alır.
D E F doğrusal olduğundan burada alfa artı beta yüz seksen derece yapar. Dolayısıyla aradaki iki açının toplamının yüz seksen derece olduğunu görmüş oluruz. Aynı şekilde burada da alfa artı beta'nın yüz seksen derece olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Açı sayısının ikiden fazla olduğu durumlarla ilgili de bir ispat yapalım. M V N paralel iki ışın, A B C bu iki ışın arasında kalan aynı yöne bakan üç açı olsun. Bizim iddiamız bu üç açının ölçüleri toplamının üç eksi bir çarpı yüz seksen yani üç yüz altmış olduğudur. Bakalım gerçekten öyle midir? B açısından geçecek şekilde M V N'ye paralel bir doğru çizdiğimizde B açısını iki parçaya ayırmış oluruz. X ve Y diyelim. Bu durumda bir önceki ispatımızdan da biliyoruz ki A açısı ile X açısının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Aynı şekilde Y açısı ile C açısının ölçüleri toplamı da yüz seksen derecedir. Bu iki eşitliği taraf tarafa toplayalım. A artı X artı Y artı C eşittir. yüz seksen yüz seksen daha üç yüz altmış olur. Biz X artı Y'nin ne olduğunu biliyoruz? B olduğunu biliyoruz. Çünkü biz B'yi iki parçaya ayırmıştık. Bu parçalara X ve Y demiştik. O halde B'yi yerine yazarsak A artı B artı C üç yüz altmış derece olur. Böylece iddiamızı ispatlamış oluruz. Bu kuralı bir cümle ile genelleştirecek olursak, paralel iki doğru arasına çizilmiş aynı yöne bakan açıların sayısı n ise bu açıların ölçüleri toplamı n eksi bir çarpı yüz seksendir diyebiliriz. Bu durumda iki paralel arasında kalan açı sayısı dört ise, örneğin burada olduğu gibi X, Y, Z, T gibi dört açı verilirse bize bu açıların ölçüleri toplamı üç çarpı yüz seksenden beş yüz kırk derece olur. Aynı şekilde iki paralel arasında A, B, C, D, E gibi beş açı verildiği zaman bu açıların ölçüleri toplamı da dört çarpı yüz seksenden yedi yüz yirmidir diyebiliriz. Bu şekilde açı sayısı arttıkça biz aynı kuralı kullanarak bu açıların ölçüleri toplamını bulabiliriz.
B C ve A D ışınları paralel ise bu iki paralel arasında kalan açıların açıortayları birbirini dik keser. Bunu şöyle basit bir şekilde ispatlayabiliriz. C B E açısı ile E B A açısı birbirine eşit olduğundan her birini A olarak isimlendirelim. Yine D A E açısı ile E A B açısı birbirine eşit, her birine B diyelim. Biz paralel iki doğru arasında kalan açıların aynı yönlü açıların ölçüleri toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. O halde iki A artı iki B yüz seksen derece yapar. Buradan A artı B doksan derece değerini alır. İkinci aşamada B C ve A D ışınlarına paralel olacak şekilde E noktasından geçen bir doğru çizelim. Bu durumda C B E açısı ile F E B açısı iç ters açı, ölçüleri birbirine eşit. Aynı mantıkla D A E açısı ile A E F açısı iç ters açı, ölçüleri birbirine eşit. O halde B E A açısı ne olur? A artı B olur. Biz A artı B'nin kaç olduğunu biliyoruz önceden? doksan derece olduğunu biliyoruz. O halde gerçekten de baştaki cümleyi tekrar edecek olursak, paralel iki ışın arasında kalan açıların açıortayları birbirini dik keser. B A ışını D E ışını ile paralel, D C B açısı elli beş derece, C B A açısı yüz on beş derece olduğuna göre E D C açısı kaç derecedir? Bu sorunun çözümü için C noktasından geçecek şekilde B A ve D E ışınlarına bir paralel çizelim. Bu durumda E D C açısı ile D C F açısı iç ters açılar olur. İç ters açıların ölçülerinin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O halde D C F açısı da x değerini alır. D C B açısı elli beş derece olduğuna göre B C F açısı x eksi elli beş değerini alır. Diğer taraftan B A ve C F ışınlarının paralel olduğunu biliyoruz. Paralel iki ışın arasında kalan açıların toplamı yüz seksen derece olduğundan x eksi elli beş artı yüz on beş derece eşittir yüz seksen derece yapar. Buradan x'i çektiğimizde x eşittir yüz yirmi derece olduğunu görürüz.
M N T doğruları paralel olmak üzere şekilde verilenlere göre E F C açısının ölçüsü kaç derecedir? Yani bize B değerini soruyor. N doğrusunu D C doğru parçasını kesecek şekilde uzatırsak P D C açısı ile A L C açısı yöndeşlikten dolayı birbirine eşit olur. O halde A L C açısı da üç A olur. Diğer taraftan iç ters açılardan iki A eksi altı ile A artı on altı birbirine eşittir. Alalım hemen. Buradan A eşittir yirmi iki değerini alır. Ayrıca biz biliyoruz ki paralel iki doğru arasında kalan açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Aynı yöne bakmaları şartıyla. O halde iki B artı A ile üç A'nın toplamı yüz seksen derece değerini alır. Hemen alalım onu da. dört A ile iki B'nin toplamı yüz seksen derece. Biz A'yı yirmi iki bulmuştuk. O halde dört A seksen sekiz değerini alır. Yerine yazarsak seksen sekiz artı iki B yüz seksen derece yapar. O halde B kırk altı değerini alır. D E A B'ye paralel, K C D açısı yüz on derece, K A B açısı altmış beş derece olduğuna göre F D E açısı kaç derecedir? A K'ya paralel olacak şekilde D açısından geçen bir ışın çizelim. Bu durumda yöndeş açılardan D L B açısı da altmış beş derece olur. A açısıyla yöndeş çünkü. Aynı mantıkla D L B açısı M D E açısına eşit olur. O halde M D E açısı da altmış beş değerini alır. Diğer taraftan A K ve L M paralel olduğundan dolayı iki paralel arasında kalan açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derece. O halde ben M D C açısına A dersem A artı yüz on yüz seksen derece olur. Buradan A yetmiş derece değerini alır. Biz kimi soruyoruz? F D E açısını soruyoruz. Yani şu iki açının toplamını soruyoruz. O halde X açısı yani F D E açısı yüz otuz beş dereceye eşit.
Böylece dersin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çözdüğümüz örnekleri çok ara vermeden bir daha çözmelisin. Anlamadığın, tereddüt ettiğin yerler varsa açıp tekrar dinlemelisin. Yeni bir derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.